Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz efendim. Bu bölümümüzde bebeklerimize 12. aydan itibaren yedirebileceğimiz güzel bir mama tarifimiz var. Muzlu ezme mama, ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. 1 adet küçük muz, 5 adet bebe bisküvisi ve 1 çay bardağı süt. Malzeme listesinden sonra muzlu ezme mamanın yapımına geçebiliriz. Öncelikle 5 adet bebe bisküvisini karıştırma kabına aktarıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı soğuk süt ilave ediyoruz ve bir çatal yardımıyla tamamen ezilmesini sağlıyoruz. Evet, bisküviler tamamen şeklini kaybetti. Şimdi bir adet küçük muz kullanıyoruz. Eğer muzumuz büyükse yarım adet olacak. Yine çatalla ezerek karışıma yediriyoruz. Evet, muzu da tamamen yedirdik. Bebeğimize artık kaşıkla verebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde bebeklere hitap eden bir tarif paylaştık. Muzlu ezme mamanın yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bebeklerinizi sevindirmenizi rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.